Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 16. bölümünden yepyeni bir foto geldi. Fragmandan olan yeni fotoları sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisi pazartesi günleri ATV ekranlarında yayınlanıyor. Bakalım dizinin 16. bölümünde neler olacak? Kanalımı takipte kalın. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.